Transfer edilecek embriyo sayısı aslında ülkemizde yönetmeliklerle belirlenmiş durumda. otuz beş yaş altında ilk iki denemede e, hastalara bir embriyo transferi yapmaktayız. otuz beş yaş üzerinde e, ya da otuz beş yaş altında olmakla birlikte ilk iki denemesinde başarısız olunmuş hastalarda bu noktadan sonra iki embriyo transferi yapılabilir. Bu şekilde sınırlandırmanın e, aslında bize sağladığı tekil gebelikleri elde etmektir. Çünkü çoğul gebelikler her zaman için tekil gebeliklere göre daha yüksek komplikasyon e, risklerine sahiptir. Ve dolayısıyla çoğul gebelik elde etmek istemeyiz. Ama şunu da unutmamak gerekir ki bazen tek embriyo transfer yaptığımız hastalarda da ikiz gebelik olabilmektedir. Çünkü transfer yapıldıktan sonra e, ana rahmine tutunma aşamasında embriyolar içeride bölünebilir. Dolayısıyla tek embriyo transferi yaptıklarımızda ikiz ya da çift embriyo transfer yaptıklarımızda ikiz üzeri çoğul gebeliklere sahip olunabilir.